Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Konya, Karaman arası yüksek hızlı tren hattı ne zaman açılacak? Bakanlık olarak 2022 yılı projelerini anlatan Bakan Karaismailoğlu, yüksek hızlı tren ve Kanal İstanbul projelerinin öneminden bahsederek, Konya-Karaman Hızlı Tren Projesi'nin 8 Ocak'ta hizmete alınacağını açıkladı. Karaismailoğlu, 2022 yılı da bizim için mevcut projeleri bitirip yeni projeleri hayata geçireceğimiz yoğun bir sene olacak. Cumhuriyetimizin 100. yıl sembollerinden birisi olacak 1915 Çanakkale Köprümüzü ve Malkara Çanakkale Otoyolumuzu 2022 yılının ilk çeyreğinde hizmete açacağız. 2021'de startını verdiğimiz Kanal İstanbul projesi, 2022 yılında projenin ilerleme hızına hız katacağımız en önemli gündemlerimizden biri olacak. Kanal İstanbul ile dünya deniz taşımacılığına yeni bir soluk getireceğiz. Türkiye'nin denizlerdeki lojistik hakimiyetini artıracağız. Ankara, Sivas Yüksek Hızlı Tren hattını da 2022 yılı sonunda işletmeye açacağız. Konya, Karaman Hızlı Tren projemizi 8 Ocak'ta hizmete alıyoruz. Yüksek hızlı tren hatlarımızı lojistik bir süper güç olma yolunda daha verimli kılacak, yük taşımacılığı için de kullanacağız, ifadelerini kullandı. 2022 yılında milli elektrikli trenlerin raylarda olacağını belirterek, ulusal çapta tamamladığımız, ilerleme kaydettiğimiz ve planladığımız demiryolu yatırımlarımızın yanı sıra, kent içi raylı sistemler için de güçlü bir yılı geride bırakıyoruz. Kent içi raylı sistemlerin ekonomiye ve çevreye katkıları göz ardı edemeyeceğimiz boyutlarda. 6 ilde yapımı süren 10 projemiz var. 2022 yılı çok büyük ve önemli kent içi raylı sistem projelerinin hayata geçeceği bir yıl olacak. Ayrıca önümüzdeki yıl, milli elektrikli trenlerimiz raylarda olacak. 2021 yılında reform alanı olarak ilan ettiğimiz demiryollarında gerçekleştirdiğimiz atılımları yeni yılda katlayarak sürdüreceğiz şeklinde konuştu. Son olarak havayolu projelerinden bahseden Adil Karaismailoğlu, yıllık 2 milyon yolcu kapasiteli Tokat Havalimanı'nı da 2022 yılı ilk çeyreğinde hizmete açmayı hedefliyoruz. Çukurova Havalimanı'nın da yapım çalışmaları hızla devam ediyor ve 2022 yılı bitmeden hizmete alacağız dedi. Anadolu'nun çelik rayları, 162 yıl önce kara tren olarak da bilinen buharlı trenle tanıştı.
Cumhuriyet'in ilk yıllarında yatırımlarla Türk demiryolu ağı genişledi. 2003 yılından sonra yolcu taşımacılığında yüksek hızlı trenlerle ulaşım başladı. Hızlı ve konforlu hizmet sunulan yeni bir döneme de bu dönemde girilmiş oldu. Beklentimiz bu hızlı tren ağının tüm Anadolu'ya yayılması. 2023 senesinde hangi hızlı trenler açılmış olacak? Hedef Sivas ve Karaman hattının bitirilmesi. Ardından İzmir ve Bursa tren hatları açılacak. En son Adana ve Mersin hatları hizmete girecek. Trenler İstanbul'dan Antep'e Nurdağı Tüneli'ni kullanarak kesintisiz ulaşmış olacak. Yüksek hızlı tren çalışmalarını siz nasıl buluyorsunuz? Gelecekte hangi tren hatlarına öncelik verilmeli? Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için kanalımıza katılın. Görüşlerinizi videomuzun altına yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Selam ve dua ile.